Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Müşrik kadınlar iman etmedikçe onlarla evlenmeyin. Mü'min bir cariye, çok hoşunuza giden müşrik bir kadından daha hayırlıdır. Mü'min kadınları da onlar iman etmedikçe müşriklere nikahlamayınız. Mü'min bir köle hoşunuza giden bir müşrikten daha hayırlıdır. Müşrikler sizi cehenneme davet ederler. Allah ise sizi kendi izniyle cennete ve mağfirete davet eder ve üzerinde düşünüp gerekli dersi alsınlar diye ayetlerini insanlara açıklar.
Yüce Allah doğru söylemiştir.